Çok kızdı bana. Bir daha yüzüme bile bakmayacak. Hadi ara, ne olur ara Emre. Ara da ne olacaksa olsun bitsin artık.
Kekler hazır. Hem de en sevdiğinden bol cevizli tarçınlı yaptım.
Mis gibi koktu zaten. Ellerine sağlık annem benim. Hep bu keki yapıyordum seni özlediğim zaman, biliyor musun? Yani tabii senin yaptığın kadar güzel olmuyordu ama en azından kokusu seni bana getiriyordu.
Güzel kızım benim. Artık ayrılık bitti. Hep beraber olacağız.
Ben de çayları getireyim o zaman. Ay, sen bana çay demle demiştin ama ben unuttum.
Tamam tamam, sakin ol. Ben demledim. Birazdan olur. Gel otur şöyle.
İyi o zaman.
Artık zor günler geride kaldı. Okul harcını da yatırdın. Bu seneyi bir atlatalım, doktor olacaksın. Ben de doktor anası olacağım.
Evet anne.
Ama yine de canını sıkan bir şey mi var senin?
Yo, yok bir şey.
Küçükken de böyle yapardın. Benden bir şey gizlediğin zaman gözlerini kaçırırdın. Bak bakayım. Anlat, ne oldu?
Anne ben bir hata yaptım. Yani hata dediysem çok değer verdiğim birine yalan söylemek zorunda kaldım. Ama ben böyle olacağını bilmiyordum ki. Yani ona karşı böyle şeyler hissedeceğimi bilseydim baştan böyle bir şey yapmazdım.
Anladım. Şimdi de onu kaybetmekten korkuyorsun.
O çok iyi biri. Böyle davranılmayı hiç hak etmiyor.
E madem bir hata yaptığını düşünüyorsun, anlatsaydın, özür dileseydin.
Ya kabul etmezse? Ya bir daha benim yüzüme bile bakmazsa?
Eğer senin kadar değer veriyorsa anlayacaktır.
Öyle mi dersin?
Bence öyle. Hadi gül bakayım. O güzel yüzüne somurtmak hiç yakışmıyor. <laughs>
Annem benim.
Güzel kızım.
Emre?
Uyandırmadım değil mi?
Yok, uyumadım zaten. Annem bırakmadı.
Annen nasıl?
İyi, iyi annem.
İyi, sevindim.
Mektubumu okudun mu?
Okudum. Okumaz mıyım? Çok güzeldi.
Güzel miydi? Yani duyguların hala aynı mı?
Benim sana olan duygularım hiçbir şey değiştiremez.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Kesinlikle. Ben seni çok özledim. Buluşsak mı?
Yorulmaz mısın sen hiç?
İşin ucunda sen olunca... Hayır. Ne dersin?
Olur. O zaman ben hemen hazırlanayım, çıkarken haberleşiriz, olur mu?
Bekliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Aa, <laughs> bakıyorum kelebekler gibi uçuşuyorsun. Haberler iyi galiba.
Anneciğim benim hemen hazırlanıp çıkmam lazım, tamam mı? Görüşürüz.
Yüzün hep gülsün inşallah.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.